Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size çok şık, çok güzel yıldız modelli şapka modelini anlatacağım. İpim de normal bebek ipi, kırmızı, orta kalınlıkta, tığ numaramda 4 milli tığ kullanacağım. İlk önce şapkamızın lastik kısmından başlıyorum. Zincir çekiyorum. İpimi sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Tekrardan bir tane de zincir çekiyorum. 11 tane zincir çektim. Şimdi ilk zincirimin içine bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirin içinden ilmek alıp sık iğneye kaydırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde. İkinci zincirin içinden ilmek alıp kaydırma yapıyorum. İlmek alıp kaydırma işlemi yapıyorum. İlmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. İlmek alıyorum, kaydırma yapıp kaydırma işlemi ile lastik kısmını öreceğim. Zincirlerin sonuna kadar kaydırma işlemi devam edeceğim. Bu şekilde son zincirimi de yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kaydırma işlemi yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bu şekilde şu üstte gözüken bakın zincirlerimizin tek kanatından alıyorum, kaydırma işlemi yapıyorum. Her bir kaydırma işlemimizin üstünden aynı o şekilde tek kanatlarından alıp kaydırma işlemini yapıyorum. Bu şekilde. Hep sayılarımız 10 tane kaydırmamız olacak.
Her bir bakın şu üst kısmında görünen zincirlerimizin tek kanatlarını alıyorum. Kaydırma yapıyorum. En sonundaki zincirimizin tek kanatından alıyorum. İlmek alıp kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 10 adet kaydırma işlemimizi yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. Hemen çektik zincirimden değil, ilk en sonundaki kaydırma işlemin yarım bakın tek kanatlarından alıp kaydırma işlemi devam ediyorum. Bu şekilde hep sayılarımızı 10 adet kaydırmamız olacak. Bu şekilde devam edeceğim. Şapkamızın lastik kısmını ben bu şapkanı küçük kızıma örüyorum. Onun başına olana, baş ölçüsüne olana kadar bu lastik kısmını büyüteceğim. Bakın en sonundaki zincirimizin tek kanatından alıyorum ilmeği, kaydırma yapıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bu şekilde lastiklerimi lastiğe devam edeceğim. Belirli boyu kadar öreceğim. Evet, lastik kısmını büyüttüm, ördüm. 45 santim olana kadar ördüm. İğne de 4 santim oldu. Şimdi iki tarafını birleştiriyorum. Lastiklerimizi bu şekilde iki ucundan tutup birleştiriyorum. Tığımı 3 numaraya koydum. Şu dikme işlemini yapacağım. 3 numara tığ ile yapacağım. Bakın bu şekilde geçirdim. İlmeğimi karşı taraftaki ilk, bakın şu ilk zincirden ilmek alıp kaydırma işlemini yapıyorum. Şimdi bu şu üst kısımda görünen zincirlerimizin tek kanatından alıyorum. Karşı taraftaki Zincir, bakın şuradaki zincirlerimizin üst kısımlardan alıp ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Hemen yanındaki zincirin tek kanatından aldım. Karşı taraftaki zincirlerimizin üstlerine ilmek alıp kaydırma işlemini yapıyorum. O şekilde kapatıyorum lastik kısmını. İlmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. Hep tek kanatlarından alıyorum. Bu şekilde. En sondaki zincirimin tek kanatından alıyorum. Karşı taraftaki en sondaki zincirin üstünden ilmek alıp kaydırma yapıp birleştirdim. Bu şekilde dikme işlemi. Bu ters tarafı, yüz tarafı bu. Şimdi şu ipimizi de iç tarafından alıp gidiyorum. Şu ilmeğimizi alıyorum, tığım ile geçiriyorum. Bakın şu dikiş yerden bir tane tığımla geçirip ilmek alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu şu örgü modelimizin üstünden ilmek alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu açık boşluk yerimizden bakın şu iki modelin ara boşluğundan da bir tane ilmek alıp sık iğne yapıyorum. Hep bu modelimizin üstünden ilmek alıp sık iğne yapıyorum. Tığımı 4 numaralık tığıma geçtim. Bu şekilde devam edeceğim. Başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, sık iğneleri yapıp çıktım. Başlangıç noktaya geldim. Bakın. İlk yaptık sık iğnemin üstünden ilmek alıp kaydırma ile kapatıyorum. Şimdi modelimizi yapacağız. Yıldız modelimizi bu sıramızda 1 2 3 tane zincir çektim. İpimi tığın başına doladım. Aynı çektik Zincirin dibinden tane ilmek alıyorum. Çekiyorum. Yukarı ipimi tığın başına doladım. 1 2 tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnenin üstünden ilmek alıyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. Arka taraftan bakın bu şekilde atladık. Sık iğnemizin ilk sık iğnenin üstünden bir tane trabzan ikili. Bakın ikinci sık iğnenin üstünden de bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde ilk modelimizi yaptım. Tığıma ipimi doladım. Şu ilk bakın şuradan önceki yapıldık delikten ilmek alıyorum. Şekilde bekletiyorum. Tekrardan ilmek alıyorum. 1 2 tane delik atlayıp üçüncü delikten ilmek alıyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi doladım tığıma. İlk atladık delikten tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci delikten de ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığın başına doladım. Buradan bakın önceden alınan önceki delikten şuradan ilmek almıştık. Hemen o delikten ilmek alıyorum. Çekiyorum tığımı. Tekrardan ipimi tığın başına doladım. 1 2 tane delik atlıyorum. Üçüncü delikten ilmek alıyorum. Çekiyorum. Hepsinden beraber ilmeğimi çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde ipimi tığın başına doladım. İlk atladık delikten tığımı arka taraftan ön tarafa alıp trabzan yapıyorum. İkinci delikten de trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimiz. Bakın şu aldık. Önceden kullandığımız delikte tekrardan ilmek alıp çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. 1 2 tane delik atlayıp üçüncü delikten ilmek alıyorum. Bakın 1 2 3 4 5 tane ilmek oldu tığımda. Hepsinden beraber ilmeğimi çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. İlk atladık delikten trabzan yapıyorum. İkinci atladık ilmek delikten de trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimiz, yıldız modelimiz bu şekilde başlangıç noktaya kadar öreceğim.
Evet, sondaki modelimizi yapalım. Bakın bu delikten ilmek alıyorum, çekiyorum. 1 2 tane delik atlıyorum. Şuradan önceden yaptık ilmeğimizin dibinden ilmek alıyorum. Hepsini beraber ilmeğimi çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. Atladık deliklerimizden trabzan yapıyorum. 1 2 tane trabzan yaptım. Şimdi modelimiz bitti. Bakın buradan şu yıldızımızın tepesinden ilmek alıp kaydırma bilen kapatıyorum bu sıramızı. Bu şekilde. Şimdi ikinci sıramıza geldik. 1 2 tane zincir çekiyorum. Hemen çektik zincirimin dibinden ilmek alıp çekiyorum. Bu şekilde ipimi doluyorum. Bakın bu şekilde 1 1 2 1 2 trabzanımızın atlıyorum. Burada yaptık iki trabzan atlıyorum. Bu şu yıldızımızın bakın şuradan üstünden bakın şu iki V şeklindeki onun tepesinden ilmek alıyorum. Şekil çekiyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Atladık trabzanlarımızın tepelerinden trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığın başına doladım. Bakın önceden aldık ilmeğin üstünden tekrardan ilmek alıyorum. Bu şekilde çekiyorum. Tekrardan ipimi tığın başına doladım. Buradaki iki tane trabzanımızı atlayıp bakın buradan önceden zincir çekmiştik. Şuradan ilmek alıyorum. Çekiyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Atladık trabzanların üstlerinden trabzan yapıyorum. Bu şekilde tekrardan bakın önceki aldık ilmeğimizden delikten ilmek alıp çekiyorum. Bir iki tane trabzan atlıyorum. Bu modelimizin tepesinden ilmek alıp çekiyorum iyice. Hep ilmeklerin içinden ilmek çıkarıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Atladık trabzanımızın tepelerinden trabzan yapıyorum. 1 2. Bu şekilde devam edeceğim. Başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, sonuna geldim. İlmek aldım. Tığıma ipimi doladım. Bakın buradan başlangıç noktadan ilmek alıyorum, çekiyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Atladık trabzanımızın üstünden trabzan yapıyorum. Bir, iki tane trabzan yaptım. Bakın başlangıç noktadan ilmek alıyorum. Kaydırma bilen kapatıyorum sıramı da. Şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. Çektik zincirimin dibinden ilmek alıyorum. Çekiyorum iyice. Tekrardan ipimi doladım. İki tane trabzan atlayıp şu modelimizin üstünde, bakın şu modelin üstünde bir tane zincir çekmiştik ya, ondan ilmek al, tığımı geçiriyorum, ilmek alıyorum. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu çektik zincirimizden yapıyoruz bu işlemimizi. Atladık trabzanımızı, üstünden trabzanımızı yapıyorum. Bir, iki tane trabzan yaptık. İpimi tığın başına doladım. Bakın önceden ilmek aldık delikten çekiyorum, iyice ilmek aldım. İpimi doladım. Bir, iki tane trabzan atlayıp şu modelimizin üstünden, bakın şuradan bir tane zincir çekmiştik. O delikten ilmek alıyorum. Çekiyorum iyice. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Tane zincir çekiyorum. Şu çektik zincirimizin içinden yapıyoruz bu işlemi de. Bundan yapıyoruz. Atladık trabzanımızın üstünden trabzan yapıyorum. Arka taraftan. Tekrardan model şu aldık ilmeğimizin dibinden ilmek alıyorum. İki tane trabzan atlıyorum. Hemen bakın şu modelimizin üstünden ilmek alıyorum. Hep ilmeklerimizin içinden ilmeği çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Arka taraftan atladık trabzanımızı yapıyorum. Bu şekilde modelimiz çok kolay hem de çok şık. Bu şapkanı belirli bir boya kadar öreceğim. Ördükten sonra ölçüsünü vereceğim. Ondan sonraki işlemlerimizi sonra yapacağım. Kesme işlemimizi yapacağız. Ona kadar büyüteceğim şapkamızı.
Evet arkadaşlar, şapkamızı büyüttüm. 14 santim büyüklükte ördüm. Model olarak da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yıldız modelimiz oldu. Şimdi şapkamızın üst kısmını yapacağız. Kestirme işlemimizi yapacağız. Bu şekilde ilmeğimi tığımı geçiriyorum. Bakın, bir tane aynı delikten ilmek alıp zincir çekiyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Şimdi ipimi tığın başına doladım. Aynı boşluktan ilmek alıyorum. İpimi doladım tığıma. Bu yıldızımızın üstünden, modelimizin üstünden aynı önceki gibi ilmek alıyorum. Bu şekilde 5 tane ilmek oldu tığımda, hepsini beraber çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi arka tarafından iki tane trabzanı yapmıyorum. Tekrardan aynı delikten ilmek alıyorum. İpimi doladım tığıma. Hemen sonki yıldız modelimizin tepesinden ilmek alıyorum. 5 ilmek oldu. Hepsini beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı delikten ilmek alıyorum. İpimi tığın başına doladım. Hemen yanındaki yıldızımızın üst kısmından ilmek alıyorum. Hepsini beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde kestirme işlemi yapacağım. Bir tane de zincir çekiyorum. Bu şekilde başlangıç noktaya kadar geleceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. Şimdi ilk yaptık trabzanımı üstünde ilmek alıyorum. Kaydırma ile kapatıyorum. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Aynı yerden. Bakın 3 tane ilmek, o üçünü beraber çıkarıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın bu zinciri atlıyorum. İkinci zincirden çektik zincirimizden. Bu şekilde tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. Üçüsünden beraber yarım trabzan yapıyorum. Buradaki zincirimizi atlıyorum. İkinci zincirden ilmek alıp üçünden beraber geçiriyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkinciden aynı bu işlemi devam edeceğim. İkinci sırada atladım.
Bu şekilde ikinci sıramızda da kestirme işlemi yapacağım. Evet, başlangıç noktaya geldim. İlk yaptık trabzanımın üstünden ilmek alıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde ipimi çıkarıyorum. Bakın bu kadar küçüldü. Şapkamızın üstü iki sıra kestirme yaptım. Şimdi ipimi çıkarıyorum. Bu şekilde kestim. Şimdi ipimi yün iğnesini takacağım. Üst kısmını dikeceğim. Bakın bu zincirlerden bu şekilde hem öne hem arka bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Her bir zincirimizin, bakın trabzanımızın zincirlerinin hem arka tarafa alıyorum hem ön tarafa alıyorum. Bu şekilde dikiyorum. Başlangıç noktaya geldim. İpimizi iyice çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi şu kenarlardan alıp dikeceğim. Daha iyice kapanma için. Düz tarafından dikiyorum. Şapkamızın üstüne pompon hazırladım kendi ipinden. Onu dikeceğim. O yüzden o pompomun altında kaldığı için üst kısımdan dikiyorum. Düz tarafından.
Bu şekilde diktim. Bakın. Hiç belli olmadı dikiş yeri. Şimdi önceden hazırladığım pompomumu üzerine koyup dikeceğim. Bu şekilde. İçinden geçiriyorum. Evet arkadaşlar, pomponu diktim. Çok güzel oldu. Hem de çok yumuşacık. Bakın. Siz bunu yetişkenleri bile de yapabilirsiniz. Sayılarını arttırıp mesela şu lastik kısmını büyük dikip büyük örüp ben bunu bu yaptık şapkam 4-5 yaşlı kız çocuklara olacak. Yaptık şapkam çok güzel, bir günde bitirebilirsiniz. Çok kolay hem de çok hızlı model. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.